Soru 19. Aşağıdaki tabloda bir benzin istasyonunun deposunda kalan benzin miktarına göre benzin litresinin satış fiyatı verilmiştir. Başlangıçta 4000 litre benzin ile tamamen dolu olan depodan 3000 litre benzin satıldığında elde edilecek gelir kaç TL'dir? Şimdi arkadaşlar benzin miktarı 4000 ile 3000 arasında olduğu zaman kullandığı litre fiyatı 4,8'dir. Yani buradan arkadaşlar bu fiyattan 1000 litre satabilir. Sonra 3000 ile 1500 arasında olduğu zaman 5'ten satıyor arkadaşlar. Buradan da 1500 litre satabilir. Toplamda etti 2500 litre. Geriye kalan 500 litreyi de bu aradan satması lazım. En son aralıktan. Şimdi arkadaşlar 1000 litre almış. Litre fiyatı da 4,8 olduğu için onunla çarpmam lazım. Artı 1500 litre almış. Litre fiyatı da 5 lira arkadaşlar. 5 ile çarpıyorum. Artı 500 litreyi de arkadaşlar 5,3'ten almış. Bir tane 0 bu virgülü sağa kaydırır. Burayı 48 yapar. Geriye kalan iki tane 0 sayının sonuna atılır. Artı 15'te 5'i çarptığımda 75 arkadaşlar. Geriye kalan iki tane 0'ı da sona yazdım. Artı bir tane 0 bu sayıyı 53 yapacaktır. 53 ile 50'yi çarptığımda arkadaşlar o da 2650 yapacak. Bu üç sayıyı topladığımda 14.950 yapacaktır ve cevabımız C şıkkı.